17 Eylül'de doğdu. Erken doğum oldu. Doğduğunda 850 gramdı. 4 ay küvezde kaldı. Doktorlarımızın bize verdiği bilgi bayağı sıkıntılı zamanları olmuş. Biz bunların çoğundan habersiziz tabii. Onlar gerekli müdahaleleri yapmış. Gözlerinde rot denilen prematürelerde sık rastlanan bir sıkıntı oluyormuş gelişemediğinden. İki gözünden de ameliyat olma durumu vardı. Çok şükür onu da atlattık. Erken teşhis, erken tedavi. Doğduktan bir saat sonra falan ambulansla getirdik. Sonrasında hiçbir sıkıntı yaşamadık. Pandemi sürecince olduğumuzdan ben 4 ya da 5 defa görmüşümdür Ali Doğan'ı. Çünkü giremiyorduk. Önce Allah, sonra onlara emanet dedik. O zaman mesela deprem anına denk geldik, bize ulaşıldı. Gerekli bilgiler verildi. Hiçbir sıkıntı olmadı, sorun olmadığı yönünde. İnsanın aklına tabii her şey geliyor. O şoku atlattıktan sonra Ali Doğan ne yaptı acaba dedik. Maşallah var değil mi oğlum?